Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 2015 senesinin en çok satan telefonlarını inceleyeceğiz. Başlıyoruz. Listemizin ilk sırasında kimsenin dilinden düşüremediği LG G3 var. Benim de favori telefonum olan LG G3 bu senenin en çok satılan telefonudur. Listemizin ikinci sırasında ise adı sanını, yani benim hiç duymadığım bir telefon var. Xiaomi Mi 3. Bu ikinci olmuş. Yani hiç duymadığım bir telefon ya. Nasıl bu kadar iyi oluyor bilmiyorum. Listemizin 3. sırasında iPhone 5s var. Bence bu telefonu sadece arkadaşlarınıza hava atmak için alıyorsunuz. Yani hiçbir Android'de olan bir özelliği yok. Yani hiç sevmiyorum ben bu Apple'ları. Listemizin 4. sırasında ise bu senenin en trend telefonu olan iPhone 6 Plus var. Benim yine sevmediğim bir marka. Ama yani sırf hava atmak için bence bu. Ve neredeyse en çok alınan telefon, yani bizim sınıfta bile 3 kişi de var. Yani 3 kişi mi, 2 kişi mi, 2 kişi mi? Herhalde 2 kişi de. Yani bayağı bir çok alınıyor. Yani telefon güzel telefon. Yani benim sevdiğim bir telefon. Android, yani sevdiğim özelliklere sahip. Listemizin 6. sırasında ise bir Samsung var. Benim telefonum da Samsung S3 Mini. Ama bu telefon S5. Çok güzel bir telefon. Yani tam sevdiğim telefon tiplerinden. Evet. Geçelim bir sonraki favori telefonlarından olmasa da listemizin 7. sırasında olan Samsung S4 Mini güzel telefonlar arasında yer almaktadır. İşte gerçek bir oyuncu telefonu. Listemizin 8. sırasında olan Google Nexus 6. Çoğumuz onu diğer telefonlara oranla bazı ilginç üstün özellikleriyle tanıdı. Sony Xperia Z3 çok güzel bir telefon. Kullanması birazcık zor ama güzel. Yine ilginç bir marka. Az önceki birinci sırada, ikinci sıradaki marka Xiaomi Mi 4. İlginç bir telefon. Listemizin son sırasında LG G3 Beat var. Benim yani hem fiyatı sebebiyle hem de kullanımı ve özellikleri sebebiyle en sevdiğim telefon. Çok güzel bir telefon. Yani telefon alacaklar için yani oyun hastasıysanız bunu alın. Arkadaşlara şekil şukul yapmak istiyorsanız iPhone alın abi. Tek diyeceğim bu. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Lütfen isteklerinizi, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bize bildirin. Allah rızası için abone olun ve beğenin. Bugünlük bizden bu kadar.